Abi annem hastanede de. Birazcık yardım edebilir misiniz?
Lan Emre oğlum dilenciye bak lan.
Bir de annem hasta diye kolpa atıyor. Oğlum gelin şu enayiyle bir dalga geçelim lan.
Kardeşim senin annen hastanede mi yatıyor?
Evet abi. Yardım edebilir misin abi?
Tamam kardeşim ben seni anladım. O zaman al sana beşlik.
Kalksana oğlum.
Oğlum Osman yine mazlumla uğraşıyorlar lan.
Ya oğlum Melih bırak kalabalıklar, başımıza iş almayalım.
O zaman kardeşim ben tek de giderim. Lan oğlum! Gücünüz bir mazluma mı yetiyor lan?
Sana mı kaldı birader?
Ha birader bana kaldı. Alma mazlumun ahını.
Çıkarırız aheste aheste. Gençler bana bakın, bana bakın. Bak bak. O helal olsun lan, ben de atacağım bakayım bak.
Oğlum ben atmazsam olmaz ya.
Çok iyi attın lan harbi.
Arkadaşlar bana öğretir misiniz?
Oğlum şu giyinişe bak lan.
Oğlum sen daha zıplamayı bile beceremezsin.
Git lan buradan.
Gel kardeşim ben sana öğretirim.
Cidden mi abi?
Tabii ki kardeşim. Olacak olacak.
Var ya fena patladı zaten.
Aa Emircan seninkiler değil mi? Bir hünerlerini göster istiyorsan.
Aynen abi onlar.
Hadi bakayım Emircan. Kimseyi küçük görmeyin.
Ben elim sana verdim, duramadım yine geldim.
Ben sana demedim mi lan bir daha bu arabayla sesli geçmeyeceksin buradan? Abi o araba benim değil ki. Oğlum sendin lan o. Konuşma lan. Önüme bak lan. Oğlum ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Arabada ses çıkaranın sahibi. Gel lan buraya. Bırak abi yardım etsene. Gel lan buraya.
Oğlum Osman denize bak lan, mükemmel. Ben şimdi gidiyorum yüzmeye.
Oğlum bak Enes, geçen günü üç kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum Berke ben demiştim ya. Oğlum nerede bu çocuk?
Osman bak dikkat et kardeşim.
Günü üç kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim. Oğlum Enes. Oğlum ben böyle babamı kaybettim lan.
Efendim anne. Tamam geliyorum. Tamam. Hacı beni annem aradı. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.
Hacı bir saniye annem arıyor. Efendim. Hacı kusura bakma, benim de annem aradı da görüşürüz, kendine iyi bak. Emre.
Oldu oğlum bir soluk lan.
Lan oğlum Melih'in annesi ölmüş, borçları da varmış.
Oğlum ne yaptık biz? Babam hasta, ilaç parası lazım, ne olur elli lira ver.
Ya oğlum benim de annem hasta.
Lan oğlum anneni boş ver, babam ölüyor ya, ölüyor. Eyvallah eyvallah.
Oğlum beni annem hastaneye kaldırdılar. Korona olmuş, bin lira verir misin?
Al kardeşim al.
Teşekkür ederim.
Lan lan aldım lan aldım paraları aldım. Hadi gidelim. Aldığımız paraları gidip çocuğa geri verelim. Melih kardeşim bir miktar borç vardı, onu geri vermeye geldim.
Kardeşim lütfen al onu.
Biliyorum Emre biliyorum. Babanın ilaç aldığını. Biliyorum. Annen de koronaydı değil mi? Biliyorum ne yaptığınızı. Hem o paraya da gerek yok zaten. Annemi kaybettim.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun.
Beyler yarın ben askerim Allah'ın izniyle. Sevgilim ve ailem size emanet.
Annem ve sevgilim bize emanet. Askerden git gel de düğününü yapalım. En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim
Alo Osman kardeşim, ailem ve sevgilin çok iyi, seni bekliyoruz. Alo Serdar komutan mı? Komutanım bana Osman'a bir şey oldu demeyin. Komutanım yapmayın, ailesi ve sevgilisi onu bekliyor. Komutanım.
Oğlum askerden sonra kızı isteyeceğim lan babasından. Çok seviyorum.
Canım kardeşim. Ya senin düğününe gidecektik.
Abi ya
Ben sana demedim mi bir daha bu mahalleden geçmeyeceksin diye?
Ama abi ben bir şey yapmadım ki.
Oğlum seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim ha. Lan oğlum ne gözlerin gözlerime bakıyor, gitsene.
Oğlum Melih bizim mahalledeki çocuğa bulaşıyor lan.
Oğlum Mecit bulaşma ya.
Oğlum Melih ne bulaşması, mazlumların elinden biz tutmayacaksak da kim tutacak? Bırak ya. Kardeşim sen bir çekilsene. Sen hayırdır lan kardeş? Sen kardeşimizi sahipsiz mi sandın lan?
Ne oldu lan? Daha demin asıp kesiyordun.
Gel lan buraya. Melih Bey.
Mecit! Neden?
Dostluğumuz buraya kadarmış be Melih.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim.
Kalk lan dükkanımın önünden.
Oğlum Baki duydun mu? Hoca neler neler dedi lan.
Oğlum yaptığımız en küçük hatada ailemizi çağırıyorlar lan.
Ben babamı hiç gördün mü?
Hayır.
Gel Baki.
Nereye gidiyoruz lan?
Sen gel. Vur Baki.
Yok oğlum manyak mısın lan?
Oğlum vursana, babamızı çağıracak. Oğlum bak bir şey olursa ben yaptım.
Yok oğlum ben vuramam ya.
Ben vururum.
Plastik çiçeklere hiç.
Kimsin oğlum?
Ne yapıyorsunuz siz?
Gel lan buraya.
Hemen ailenizi çağırıyorsunuz.
Tamam hocam, o zaman siz çağırın.
Tamam ama ikinizin de annesini istiyorum yarın.
Annemiz mi? Hocam babamız gelsin ya.
Hayır, kesinlikle anneniz gelecek.
Hocam annem buraya gelemez ama istiyorsanız okul çıkışı annemin yanına gidelim.
Melih, kaç dakikadır yürüyoruz. Neden anlatmıyorsun? Niye geldik buraya?
Hocam annemi istediniz. Buyurun annem. Siz onu duymazsınız ama o sizi duyar hocam. Annemle istediğiniz kadar konuşabilirsiniz hocam.
Hoşça kal. Olacaklar
Oğlum Baki, tam bir hafta sonra anama kavuşacağım lan.
Sen anana, ben de sevdiğime kavuşacağım kardeşim.
Eğer kardeşim bana bir şey olursa anam sana emanet.
Benim de sevdiğim sana emanet.
Kardeşim benim, anam benden mektup bekler. Ben ona bir mektup yazıp hemen geliyorum yanına. Kendine iyi bak. Canım anam, seni çok seviyorum. Eğer beni merak ediyorsan ben de çok iyiyim. Bir hafta sonra yanındayım. Seni çok seviyorum anacığım.
Lan Melih, böyle saldırıyorlar lan. Kaç oğlum, bizi bekleyenler var.
Hangi Türk savaş meydanından kaçar lan? Kardeşim, <laughs> anam sana emanet. Baki!
Oğlum yaşayacaksın lan. Oğlum annen seni bekliyor Melih. Oğlum gözü yaşlı anam bekliyor lan seni. Kalk lan ayağa.
Baki! Anama yazdığım mektup, onu iletir misin kardeşim?
Melih!